Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. Yine kazandık, yine kazandık, yine kazandık. Aslında benim birçok tahminim geliyor fakat e, bunların sürekli ben paylaşımını yapmıyorum. Fakat değerli gördüğüm tahminler geldiği zaman çok mutlu oluyorum ve bunun videosunu çekmek istiyorum. Hadi bakalım bugün neler kazanmışız, neler yapmışız birlikte bakalım. Belçika Ligi ile alakalı bir tahminde bulunmuştum. Tahminim şuydu: ikinci yarı daha fazla gol olur. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda iki gol çıktı ve oranda bir nokta seksen beşten yakaladık. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, ikinci tahminimiz Macaristan Ligi ile alakalıydı. Ee, acaba ülkemizde Macaristan Ligi'ne çok fazla takip eden, bahis oynayan, canlıdan yakalamaya çalışan ya da maç önlü e, tercihlerde bulunanlar var mıdır diye merak ettim. Fakat biz e, kazancın olduğu her yerdeyiz. Yeter ki doğru analiz olsun. Bu maçla alakalı ben e, karşılıklı gol var demiştim. Maç sonucu iki bir olarak bitti. Oran da bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun. Tahminlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz beni hem Twitter'dan, yani günümüz adıyla X'ten, hem de YouTube'dan kanalıma abone olarak beni takip edebiliyorsunuz. Twitter'da genelde canlı ağırlıklı paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. YouTube'da ise e, iddaa maç tahminleriyle alakalı yorumlar ve videolar çekiyorum. Özellikle YouTube kanalımla alakalı <coughs> e, çok güzel planlarım var. İleride canlı yayınlara başlayacağız. E, sizler için kamera karşısına geçeceğim ve e, benimle çok daha uzun, çok daha keyifli maç sohbetleri, maç tahminleriyle alakalı e, iletişimde olacaksınız. Ama yok abi ben canlıları seviyorum, takip etmeyi seviyorum maç önü falan derseniz de e, hay hay Twitter'dan beni sıkı bir şekilde takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımda hepsi YouTube'da açıklama kısmında mevcut. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Ben Alper Forza.